Üzerinde görüşmelere başlıyoruz. Bölüm üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz isteyen Alim IŞIK, Kütahya milletvekilleri. Sayın milletvekilleri, burada parmaklar kalkmayacak.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan üç yüz otuz yedi sıra sayılı, sıra sayılı Sermaye Piyasası Kanun Tasarısının altıncı bölümü üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldım. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, benden önceki değerli konuşmacıların da ifade ettiği gibi söz konusu tasarıya yönelik birçok eleştiri gerek komisyonlar sürecinde alt komisyon veya üst komisyon toplantılarında gerekse genel kurul görüşmeleri sırasında muhalefet partilerine mensup milletvekilleri tarafından getirilen hiçbir uyarı ya da eleştirinin maalesef bu bölüme kadar dikkate alınmamış olması hakikaten buradaki görüşmelerin süreci açısından ciddiyetle endişe verici bir noktaya gelmiştir. Bu denli geniş kapsamlı bir tasarıda son derece olumlu, yapıcı önerilerde bulunan muhalefetin hiçbir önergesinin kabul edilmemesi, görüşlerinin yok sayılması inanıyorum ki sizlerin de birçoğunun vicdanını rahatsız etmektedir. Değerli milletvekilleri, şimdi geneli üzerinden bu bölüme kadar yapılan eleştiri ya da önerileri tekrar bir özetleyecek olursak, şimdiye kadar hiçbir katkı alınmadığı başta olmak üzere özellikle komisyonlarda son dakika önergeleriyle birçok yeni düzenleme bu tasarıya eklenmiştir. Birçok kamu kurum ve kuruluşunu, ilgili bakanlığı ilgilendiren bu düzenlemelerin yerinde tartışılmadan, uzmanların görüşü alınmadan alelacele bu tasarıya eklenmesi zaten genel kurul aşamasında yeni getirilen önergelerle de bir şekilde doğru olmadığını göstermektedir. Diğer taraftan Sermaye Piyasası Kurulu'na adeta sınırsız diyebileceğimiz padişahlık yetkisi gibi yetkiler verilmektedir. Bu gelecek süreçte birçok kurumu, kuruluşu, kişiyi ya da tüzel kişiyi ciddi anlamda sıkıntıya sokacak bir yetki fazlalığıdır. Bunun mutlaka kontrol altına alınması gerekmektedir.
Kurula zarar veren herhangi bir bürokratın soruşturulması konusunda hüküm yer almasına rağmen vatandaşlara zarar veren herhangi bir bürokratın soruşturulması ile ilgili herhangi bir hüküm yoktur. Tasarının orijinal halinde böyle bir düzenleme yer almaktayken üçüncü kişilere zarar verenlerin soruşturulmayacağı yönündeki düzenleme maalesef komisyonda e, bu şeklini almıştır. Yani vatandaşa zarar verilirse kimse suçlu değil, kuruma zarar verirse onlar bir şekilde e, bir soruşturmayla kapatılabilecek. En önemli konulardan birisi Borsa İstanbul Anonim Şirketi adıyla kurulan yeni şirkete İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın ve İstanbul Altın Borsası'nın tüm mal varlıklarıyla birlikte bir zengin hüküm kazandırılması konusudur. Burada özellikle İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'na ait arsaların TOKİ tarafından değerlendirilmek üzere bu anılan kuruma devrinin yapılması ve yapılma kaydının da kar amaçlı projeler ve uygulamalar yapımından elde edilecek kaynakların işte Milli Eğitim Bakanlığı'na yapılacak, Bakanlığı'yla yapılacak bir protokol çerçevesinde harcanacağı gibi bir belirsiz hükmün burada yer alması gerçekten önümüzdeki günlerde bu İstanbul'da ne büyük rant kavgalarının olacağının çok önemli bir göstergesidir. Sayın Bakan, özellikle bu genel kurulda bu konuyla ilgili açıklama yapmanıza büyük ihtiyaç vardır. Burada devredilecek mal varlıklarının toplamı nedir? Bu arsa nasıl değerlendirilecek? Elde edilecek kaynaklar ibaresinden ne anlaşılmaktadır? Bu kaynakların ne kadarı Milli Eğitim Bakanlığı'na devredilecek veya ne kadarı hangi amaçlarla kullanılacak? Dolayısıyla bu kaynakları nereden temin edeceğiz? Bunların cevabı verilmesi lazım. TOKİ'ye devredilme yerine bakanlığınızca ilgili kamu kurumuna, kuruluşlarına bu arsaların devri, hatta hatta ücret devri yapılarak gerekli eğitim kurumlarının ya da kültür kurumlarının kazandırılması daha doğru olmaz mıydı? Tabii ki bunların mutlaka cevabının bir şekilde verilmesi e, gerekmektedir. Değerli milletvekilleri, konu sermaye piyasası kanunu olunca Türk bu sermaye piyasasında bugüne kadar yaşanmış ve halen çözülememiş mağduriyetlere değinmeden geçirilmesi mümkün değildir. Bilindiği gibi son on yılda A K P hükümetlerinin Türkiye'yi tek başına yönettiği dönemde çözüm bulamadığı çok önemli iki konu vardır. Bunlardan birincisi sözde İslami holdingler adı altında Özellikle yurt dışındaki Türk vatandaşlarının kazanımlarını toplayıp hiç eden şirketler adında şirketler adına herhangi bir cezai müeyyidede bulunamaması ve bu mağduriyetten zarar gören vatandaşlarımızın mağduriyetlerinin giderilemediği konusudur. Sayın Bakan'a dün bu konuda sorduğumuz bir soruya dürüstçe cevap vermiş olmasından dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Testi kırıldıktan sonra yapılacak çok fazla bir şey kalmadığını ifade etmiştir. Doğrudur. Keşke testi kırılmadan önce bunların tedbirleri alınabilmiş olsaydı. Ama testi kırıldıktan sonra da bu testiyi kıranların elini kolunu sallayarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde dolaşmalarına da bu milletin vicdanı rahatsız olmaktadır Sayın Bakan. Bunlarla ilgili mutlaka yeni düzenlemelerin getirilmesi kaçınılmazdır. Özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi ikinci dönem çalışmaları sırasında bu konuyla ilgili, yani bazı girişimcilerce holding adı altında gerçekleştirilen izinsiz halka arz yoluyla tasarruf sahiplerinin mağduriyetine yol açılmasının neden ve sonuçlarıyla bu süreçte S P K'nın sorumluluğunun araştırılarak alınması gereken önlemlerin belirlenmesi amacıyla bir meclis araştırması açılmış ve araştırma komisyonunun raporu da on bir Nisan iki bin altı tarihli birleşimde açıklanmış ve Yüce Meclis'e sunulmuştur. Bu raporda geçen ifadelerden sadece bir cümleyi sizlerle paylaşmak istiyorum. beş yüz bin dolayında vatandaşımızın yaklaşık on milyar avroya varan tasarruflarının yok edildiği ifade edilmiştir. Şimdi bu on milyar avroyu alanlar testi kırıldı diye Türkiye'de elini kolunu sallaya sallaya hala dolaşıyorlarsa bu da bu devlete yakışmamakta ve on yıllık A K P hükümetine de yakışmamaktadır diyerek geçiştirmek istiyorum. Yine Sayın Bakan'a vermiş olduğumuz önergelere cevaben verdiği ifadelerde bazı e, holdinglerle ilgili suç duyurusunda bulunulduğu ifade edilmiş ve toplam seksen sekiz şirketin, yani e, iki bin on yılı itibarıyla kurula kaydına bakılmaksızın iki yüz on bir adet suç duyurusunda bulunuldu ve bunlardan yetmiş dört adet kamu davasında ilgili kanun gereğince erteleme, kırk altı kamu davasında sorumlular hakkında mahkumiyet ve on beş kamu davasında da beraat kararı verildiği ifade edilmiştir. En azından diğerleriyle ilgili soruşturmanın ve e, mağduriyetlerin giderilmesi konusundaki çalışmaların hiç olmazsa geç de olsa bitirilmesinde büyük yarar vardır. Diğer ikinci konu İhlas Finans Kurumu mudilerinin sorunudur ve bu konuda yaşanan mağduriyetlerdir. Değerli milletvekilleri, yine bu konuda vermiş olduğumuz bir soru önergesine Sayın e, Bakan'ın verdiği cevabı sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin on iki yılı Ocak-Mart dönemi faaliyet raporundaki kayıtlara göre şirketin tasfiye başlangıcı olan dokuz Şubat iki bin on bir tarihi itibarıyla altmış altı bin üç yüz kırk dört adet cari hesap, yüz elli beş bin dokuz yüz elli dört adet de kar zarar katılım hesabı olmak üzere toplam iki yüz yirmi iki bin iki yüz doksan sekiz hesap sahibine altı yüz yetmiş beş milyon altı yüz yetmiş dokuz bin otuz sekiz A B D doları ve iki yüz kırk dört milyon üç yüz elli üç bin yüz yetmiş yedi avro borcu bulunduğu görülmekte, görülmektedir denmiş ve bunun yaklaşık bugüne kadar on yılda ancak yarısına yakın bir bedelinin ödenebildiği ortaya konmuştur. Geriye kalan yarı içinde herhalde bir on yıl daha bu kadar insanın beklemesi kaçınılmaz olacaktır. Bu tasarıda özellikle biraz sonra grubumuzca verilecek olan ortaklık tazmin fonu kurulması yönündeki önergemizi
Teşekkür ediyorum. Sayın milletvekilleri, birleşime